Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber öreceğimiz oyuncak Among Us. Bir online oyun karakteri. Ee, tahmin ve görgü tanıklarıyla katili bulma oyunu. Her renkte örebileceğiniz bu karakter için gerekli malzemelerimiz, e, istediğiniz her renkte bir ip olabilir. E, gözleri için, aslında göz değil bu, kapak gibi bir şey. Onun için mavi renkte bir ip ve elyaf. Artık iplerinizden de örebilirsiniz. Herkese şimdiden kolay gelsin. Karakterimize başlarken sihirli halkayla ayaklardan başlıyoruz. Ayaklardan iki tane örüyoruz. İlki için sihirli halkamı oluşturuyorum. Bu çapraz olan yere elimi koyup burada bir başlangıç oluşturuyorum. Ve bu halkamın içine altı tane ilmek dolduruyorum. Ve halkamı kapatıyorum. Halkamı ilmek kaydırmayla, yani ilk başladığımız ilmeğin başına batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. İki ilmeğimden de geçirdim. İlmek kaydırma yaptım. Kusursuz bir yuvarlağımız oldu. Şimdi bir zincirle yukarıya çıkıyorum. Bu sıramda her ilmeğe çift batarak devam ediyorum. Toplamda on iki tane ilmeğimiz olacak. on iki tane ilmeğimi oluşturdum. Şimdi buraya sıra sonumu belli etmek için farklı renkte bir ip koydum. Ve bunun üzerinden örmeye devam ediyorum. Yeni sıramda bir tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Bir tek bir çiftle sıra sonuna kadar geliyoruz. on sekiz tane ilmek elde etmiş olacağız. Sıramı tamamladım. Bu sıramda sadece bu sıra için B L O olarak örüyoruz. Yani dış taraftan ilmeğimizin dışta kalan kısmından bir sıra boyunca düz örüyoruz. Sadece bakın şuradaki komple batmıyoruz. Sadece buradaki kısımdan batıyoruz. Ve bir sıra on sekiz ilmek, yani toplamda sıra sonuna kadar geliyoruz.
B L O işlemimi yaptım. Bu daha böyle küt olarak yukarıya çıkmasına sebep oldu. Şimdi yedi sıra boyunca düz olarak örüyoruz. on sekiz tane ilmeğimiz var. yedi sıra boyunca on sekiz ilmeği her sıra sonunda on sekiz ilmeğimiz olacak şekilde örüyoruz. Komple batıyoruz. B L O yapmıyoruz artık. Tamamen batıyoruz. İlk ördüğümüz bacakta ipimizi kısa kesiyoruz. Ee, ördük. Sıra sonumuza geldik. Bir tane zincir çektim ve ipimi kısa kesiyorum. Diğer bacağımda ise örmeye devam ediyorum. Yani sekiz tane, e, toplamda B L O ile beraber sekiz sıra ördük. B L O'nun üzerine yedi sıra ördük. Bunu bu bacağıma artık birleştiriyorum. on sekiz, on sekiz toplamda otuz altı tane ilmeğimizin olması gerekiyor. Şimdi bu ipimi buradan çıkarıyorum ve örmeye devam ediyorum. Diğer bacağımı aldım. Bitirdiğimiz yerin hemen tepesinden şuradan batıyorum ve düz olarak örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğimi aldım. Bir. Diğer ilmeğim de zaten buraya batmış. Bunun tepesinde olan batmış. Hemen yanına batıyorum. iki, üç, dört, beş, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekizinci ilmeğime de battım. Yani bu bacağımı bitirmiş oldum. Şimdi diğer bacağıma geçiyorum. Zaten şuradan dikkatli bakarsanız battığımız yer belli. Yani birleştirdiğimiz yer belli. Hemen onun yanındakine batarak devam ediyorum. Bir on sekizde bu bacaktan örüyoruz. Toplamda otuz altı ilmek olacak şekilde sıramızın sonuna, yani başlangıcımız burası. on sekiz ilmek ördük. on sekiz ilmek de burada örüp burada sıramızın sonunu getiriyoruz. Toplamda otuz altı ilmek sıramızda olması lazım. otuz altı ilmeğimi oluşturdum. Sıra sonuma geldim. Şimdi yine sıra sonu ipimi koyuyorum ve bunun üzerine on dört sıra boyunca otuz altı ilmekten düz olarak örüyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. on dört sıra boyunca düz bir şekilde çıkıyoruz.
Sıramı tamamladım. E, düz olarak önde on dört sıra boyunca yukarıya çıktık. Şimdi azaltmalarımıza geldik. Azaltmalarımızda dört tane tek, bir tane çi-, e, azalt yapıyoruz. dört tane tek ördüm. Bir tane azaltıyorum. Azaltırken sıradaki ilmeğin bana bakan kısmından diğer ilmeğin tamamını birden batıyoruz ve tığımızdaki üç tane ilmek var. Tığımızdaki üç tane ilmeği birden çekiyoruz ve azaltmış olduk. dört tane tek, bir tane eksilt olarak devam ediyoruz. Sıra sonumuzda otuz tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi tekrar azaltmaya devam ediyoruz. Yeni sıramızda üç tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. üç tek yaptım. Bir tane eksiltiyorum ve üç tek, bir tek, üç tek, bir eksiltle sıranın sonuna geliyorum. Sıra sonunda yirmi dört tane ilmeğim kaldı. Yine eksiltmeye devam ediyoruz. Bu sıramızda eksiltirken bir yandan, e, ayaklarımızdan başlayarak sıkı sıkıya elyaf doldurmayı unutmayalım. Yine eksiltirken iki tane tek, bir tane eksilt olarak da bu sırayı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. Yeni sıramızda yine eksilterek devam ediyoruz. Bir tane tek, bir tane eksilt olarak bu sıramızı da tamamlıyoruz. Son bitirişi yaparken altı tane ilmeğimiz kaldı. Artık biz, e, bu ilmek sonu ipimizi çıkarabiliriz. Ve yeni sıramızda tamamen eksiltiyoruz. Hep eksiltme işlemi yapıyoruz. Ve sıramızı bitiriyoruz artık. Kapatıyoruz üstümüzü. Son eksiltmemi yaparken bir tane ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi yine kısa kesiyorum. Bunu da herhangi bir yerden girip tam bu, e, ilmeğimin orta kısmından giriyorum. Buradan da bu kalan ipimi çekiyorum. İçinde kaybedebilirsiniz. Gövde kısmımız oluşmuştur. Şimdi karakterimizin çantasına geldi. Çantamız için on tane zincir çekiyoruz. Başlangıcımı oluşturdum. Bunun üzerine on tane zincirimizi yerleştiriyoruz.
on tane zincirimi çektim. Bir gerisinden devam ediyorum. sekiz tane ilmek ilerliyorum. Bir battığımla beraber bir, iki, üç, yedi, sekiz. sekiz ilmek ilerledim. Son ilmeğime üç tane birden batıyorum. bir, iki ve üçüncüyü battım. yedi tane ilmek ilerliyorum. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi yaptım. Son ilmeğime çift batıyorum. bir, iki. Burada yine bir tane sıra sonu ipi kullanıyorum. Yerleştirdim. İki tane çiftle devam ediyorum. Yani iki tane çift olarak ilerliyoruz. Birinci çiftimi yapıyorum. Ve ikinci çiftime geçiyorum. İkinci çiftimi yaptım. Altı tane düz ilerliyorum. beş ve altı. Şimdi burayı dönerken üç tane ilmeğim var dönerken. Üçüne de çift batıyorum. Yani üç tane çift olarak ilerliyoruz. Birinci çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftimi yerleştirdim. dokuz ilmek ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sıra sonuma geldim. Şimdi, şimdi on sıra boyunca düz olarak örüyoruz. Devam ediyoruz. on sıra boyunca düz çanta formuna kavuşturalım artık. Toplamda sıramızda yirmi beş tane ilmeğimiz var. on sıra boyunca düz olarak örelim.
on sıra ilerledim. Şimdi üç tane eksiltiyorum bir anda. İlmek içine de elyafımı doldurdum. Bir anda üç tane eksiltiyorum. Eksiltirken bütün ilmeklere batıyoruz ve tığımıza topluyoruz. Birinciyi battım. İkinciyi de battım. Üçüncüyü de battım. Toplamda tığımda dört tane ilmeğim oldu. Şimdi bunların hepsini birden çekiyorum. Örmeye devam ediyorum. Bir sonrakine ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ördüm. Yine üç tane birden azaltıyorum. bir, iki, üç taneyi tığıma topladım. Birden çekiyorum ve burada bir sonrakine ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi uzun kesiyorum. İpimi uzun kestim. Bu uzun kestiğim ipime ipimi iğnemden geçiriyorum. Ve bunu karşılıklı olarak dikiyorum. Bu ip sonu, e, ilmek sonu ipimi de kaldırdım. Şimdi buradan karşılıklı olarak dikiyorum. Ve sıradaki ilmeğime batıyorum. Buradan yine karşılıklı olarak buraya geçiyorum. Bu şekilde dikişimi sonuna kadar getiriyorum. Son artık geldiğim yere çevirdim. Burada bir tane düğüm atıyorum. Sıkı sıkıya çektim. Ve ben bu düğümün dibinden hemen girip biraz iç taraftan şöyle şu mesafede çıkıyorum. Bunu sırtıma dikmek için.
Karakterimizin çantasını arkasına artık dikiyoruz, yerleştiriyoruz. Bir tane çantamdan çıktı zaten. Bir tane de sırtımdan ilmek alıyorum. Şu şekilde. Yine bir tane çantamdan alıyorum. Bir ilmek aldım. Bir tane sırtımdan alıyorum. Bir çantamdan, bir sırtımdan alarak bunun etrafını şu şekilde, yani şöyle, şöyle ve şöyle dolanıyoruz. Çantama, çantamı kafama sabitledim. Yani daha doğrusu vücuduma sabitledim. Şimdi buradaki göz kısmını yapalım. Gözümüz için yine zincirle başlıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirim oldu. Bir gerisine üç tane ilmek yapıyoruz. bir, iki, üç. üç ilmeğimi oluşturdum. Son ilmeğime çift, e, üç tane birden batıyorum. Çift batıyorum diyecektim. üç tane batıyorum son ilmeğime. Sonra iki tane döndüm. iki tane tek olarak devam ediyorum. iki tane tek yaptım. Son buradaki ilmeğime de çift batıyorum. bir, iki. Çift battım. Toplamda burada on tane ilmeğimiz oldu. Şimdi buraya yine sıra sonunu belli etmek için bir tane ip koyuyorum ve örmeye devam ediyorum. Bir tane çiftle devam ediyoruz. İlk ilmeğimizi yeni sıramızdaki çift yapıyoruz. İlk ilmeğimi çift yaptım. İki tane tek örüyorum. Bir, iki tek yaptım. Üç tane çift olarak dönüyorum. Üç tane çiftim var burada. Birinci çiftimi yapıyorum. İkinci çiftimi yapıyorum. Ve üçüncü çiftimi yapıyorum. Üç tane tek olarak devam ediyorum.
bir, iki ve üç. Son ilmeğimi çift batıyorum. Burada toplamda on beş tane ilmeğimiz oldu. Son çiftimle beraber. Yine artırarak artırmaya devam ediyoruz. Sıra sonuma geldim. İlmeğimin, e, ipimin yönünü değiştirdim. İki tane çift olarak devam ediyoruz. İki tane çift yapıyoruz. Birinci çiftimi yaptım. İkinci çiftimi yapıyorum. Dört tane tek gidiyorum. Bir, iki, üç ve dört. Dört tek devam ettim. Üç tane çift yapıyorum yine dönerken. Bir, iki ve üçüncü çiftim. Burada beş tane tek olarak devam ediyorum. Bir, iki, üç, dört ve beş. Son bir tane çift batıyorum. Son ilmeğime de çift olarak battım. Bu sıramda yirmi bir tane ilmeğim oldu. Şimdi biz bu sıradan sonra iki sıra boyunca düz örüyoruz ve bunu artık e, karakterimize yerleştiriyoruz. İpimizi uzun kesiyoruz. İki sıra düz örelim. Sıramın sonuna geldim. Bu ilmek belirleyici ipimi artık çıkarıyorum. İki sıra ördüm. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi biraz uzun bırakıyorum. Bunu gövdeme dikmek için. Gövdeme dikmek için e, mavi ipimin hemen tersinden düzüne iğnemden geçirmiştim. Tersimden düzüne ipimi bir geçirdim. Daha düzgün görünmesi için. Bunu bu şekilde yerleştiriyorum. Zaten küçük iğneleseniz de olur. Bir gövdemden, bir gözümden alarak bunu buraya sabitliyorum. Tamamen dikmedim. Bu alt kısmında boşluk bıraktım. Buradan elyafımı içine yerleştiriyorum.
Ve dikmeye, kapatmaya devam ediyorum. Son olarak başladığım yere geliyorum. Ve burada bir düğüm atıyorum. Düğümün hemen dibinden herhangi bir yerden dibinden girip herhangi bir yerden çıkıyorum. Ve Among Us karakterimizi bitirdik. Anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Among Us'ımızı bitirdik. Rengarenk siz de elinizde kalan iplerden örebilirsiniz. Videomun altına yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.